Yapmayacağız. Bedenimize izin verelim, bırakalım işlemi. Bir bedenini hisset, derin nefes al bakalım. Farklı bir his hissedersen, bir yerinde varsa sinyal veren, anten olan, bağlantı kuran. Şuramda şöyle bir bağlantı hissettim. Sonra bağlanılan yere gideceğiz. Sırtın, ellerin, ayakların, karnının içi, olumlu olumsuz bir duyguyla dolmuş olabilirsin. Farklı bir şey. Isınma, soğuma, karıncalanma, uyuşma, sallanıyorum gibi bir his, hafifledim uçuyorum gibi bir his.
Neyse yoğunlaşma, hani yattığım zaman sıcaklığım artmaya başladı ellerimde.
Hı. Hı hı. Hı hı. Şu an ne var?
Ayağım uyuşmuş.
Şu an. Tamam. Şu an olmakta olan bir bağlantı, bir anten var mı? Bir algıladığın bir fiziksel his var mı? Bedeni şu an başka boyutlardaki, başka zamanlardaki bedenlerine bağlanıyor çünkü. O da bizde fiziksel hisler olarak sinyal veriyor. Bir tara bakalım.
Ne zaman baksam böyle bir elim, şu an bir kıyafet var elimde.
Heh. Tamam.
Sen öyle dedikten sonra bir hemen sanki bir şeyden uyanmış da hani böyle elini falan bakarsın ya şöyle kontrol edersin şöyle.
Evet, evet.
Öyle bir şey oldu yine.
Tamam. Şu an izin ver bakalım. Görebilirsin. Hiç anlam vermeden seyredelim, yaşayalım.
Kıyafet var bu sefer. Kıyafet.
Tamam. Nasıl bir kıyafet?
Keşiş gibi.
Tamam.
Keşiş gibi böyle ama kafası da büyücü gibi böyle.
Tamam.
Assassin's Creed vardı biliyor musun?
Evet, evet.
Onun gibi bir şey yani.
Tamam.
Sakallı.
Bu kişi sen misin? Hisset bakalım. Hem sensin hem değilsin gibi de hissedebilirsin. Hem dışarıdan görüp hem senmişsin gibi de olabilir.
Benim büyük ihtimal çünkü sen ilk dediğin zaman o el hareketine baktığım zaman hani kendim olduğumu fark ettim.
Hı. Senin elin gibi gördün ha. Bedenin içindeydin, elini gördün.
Hı hı.
Tamam bakalım, o kıyafeti senin kıyafetin mi?
Aynen.
Birine mi götürüyorsun? Nedir?
Üstümde.
Ha, üstündeki kıyafet, tamam. Cübbemsi bir şey, keşiş gibi, büyücü gibi bir şeysin.
Aynen.
Tamam. Bakalım hadi serbest bırak onu bakalım ne yaşayacak, ne yapacak? Seyredelim beraber.
Şimdi dışarıdan izliyor gibiyim onu.
Tamam.
Hani içinde değil de dışında.
Tamam. Hepsi olabilir. Dışarı çıkarsın, geri içine girersin.
Etrafında dönüyorum.
Tamam. Ha, güzel, kamera gibi kendini ayarlayabiliyorsun nereden göreceğini, değil mi? Hareketli kamera gibi.
Aynen.
Harika. Nerede bu adam? Bir kapalı bir mekanda mı? Bir bina mı? Büyük bir yer mi? Yoksa açık alan mı?
Sabahın erken saatleri mi? Nasıl bir odanın içinde? Odaysa tabii. Bir baksana etraftaki eşyalara.
Dışarıda herhalde.
Tamam. Bir algılamak iste bakalım o nerede olduğunu mekan olarak. Nesneler görebilirsin, etrafı görebilirsin. Kamera gibi tepeden de görebilirsin.
Bazen çok değişiyor ya.
Tamam. Geleni söyle. Sen yönetme o zaman.
Sen söyledin. Söyledikçe yönleniyor.
Hı. Yönlensin işte. Sen tarif ettikçe diyorum ya netleşecek, devam edecek hikayeye.
Sen bir şeyler
Tamam, ben susuyorum. Sen hikayenin akmasına izin ver. Lütfen simultane anlat.
uçuyor şimdi. Havalandı bir.
Tamam. Uç bakalım. Her şey mümkün.
Şu an içinden bakıyorum.
Hı hı. Bir içinden bir dışından bir içinden doy artık. Ne yaşadıysa bu adam oraya gidelim. Alış artık hadi.
Aynı
Hepsini görebilirsin.
arkadaşlarım var aynı kıyafetli.
Hı. Tamam. Hisset bakalım, seviyor musun arkadaşlarını? Neciler bunlar? Kaç yaşındalar?
Bir an korktum gözlerimden.
Tamam. Korku hissine odaklan. O hisle bağlantılı bir şey yaşanmış olabilir. Onu görecek olabilirsin. Birinin mi gözünden korktun, hepsinin mi?
Şimdi değişik bir şey oldu böyle kurumuş yüz.
Hı.
Çamurdan ona bakıyor gibi.
Tamam.
Cansız.
Ölmüş gibi mi? Ölü bir beden gibi mi?
Evet.
Tamam. Nasıl ölmüş, ne olmuş diyeceğim. Görüntüler gelecek. Hem seyret hem anlat. Bir cinayet, bir ihmal, bir şey söz konusu olabilir mi? Bir hüzün, üzüntü gelebilir. Bu ölümle alakalı bir duygu yoğunluğu yaşayabilirsin. Olumlu veya olumsuz. Bir duygu dolacaksa ona izin ver ve ifade et. Çok yoğun da olabilir. Seni ağlatabilir bile.